Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere Kur'an'daki ayetlerin birçoğunda Allah biz diye hitap ediyor. Farklı ayetlerde farklı kişiler de araya giriyor, konuşuyor. Müslümanlar bu ayetleri kıvırmak için farklı farklı taktikler geliştirmişler. Efendim işte biz derken esasında kendisinin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar heybetli, ne kadar kibir sahibi olduğunu belirtmek için, üstünlüğünü vurgulamak için biz diyor. Yoksa birden fazla şahıslardan bahsetmiyor diyor. Efendime söyleyeyim, farklı nitelikteki ayetlerle alakalı da farklı kıvırmalar yapılıyor. Şimdi biz hususuyla alakalı bir noktaya kadar yorum yapabilirsiniz. Eğip bükebilirsiniz. Hatta bazı ayetlerde biz ifadesini esasında birden fazla tanrıyı ifade etmek için değil, farklı ve yerinde amaçlar için kullanıldığını görüyoruz bazı ayetlerde. Bunlar hakkında haklılık payı olan yorumlar yapılabilir bir noktaya kadar. Bunu anlayışla karşılayabiliriz. Lakin Kur'an'daki çok tanrılı ifadeleri barındıran ayetler arasında yalnızca biz ifadesinin geçtiği ayetlerde sıkıntı yok. Sadece onlarda sıkıntı olsaydı, evet, farklı yorumlarla, farklı kıvırma metotlarıyla bunları tolere edebilirdiniz. Sadece biz ifadesinin geçtiği ayetler söz konusu olduğunda biliyorsunuz biz non-teistlerin içerisinden de bazı arkadaşlar bu ayetlerde geçen biz ifadelerinin esasında çelişkili olmadığını, kastedilen şeyin farklı manada olduğunu belirtiyorlar. Yani bu ayetlerin bir kısmı esasında çok net bir şekilde çelişki barındırmadığı için non-teistler arasında bile farklı görüşler görebiliyoruz. Fakat bugün üzerinde duracak olduğum ayet ve buna benzer ayetleri hiçbir şekilde kıvıramıyorsunuz. Neden kıvıramıyorsunuz? İşte onu biraz sonra göreceksiniz. Nitekim ben buna benzer ayetlere daha önce defaatle değinmiştim. Demiştim ki evet, içinde biz geçen ifadeleri, biz diye başlayan ayetleri bir şekilde kıvırıyorsunuz ama bir de şöyle şöyle ayetler var. Bunlara ne buyrulur demiştim. Bunları hiçbir şekilde kıvıramamıştı o arkadaşlar. Yani İslamcı olan arkadaşlardan bahsediyorum. İşte bugün üzerinde duracağım ayet de buna benzer bir ayet. Şura suresinin onuncu ayeti. Şöyle deniliyor. Hakkında ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyin hükmü Allah'a aittir. İlk cümle bu şekilde. Hakkında ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyin hükmü Allah'a aittir. Esasında bu da biraz çelişkili gibi. Allah'a aittir derken sanki birisi Allah adına konuşuyormuş gibi. Onu geçiyoruz. Devamında ise şöyle deniliyor. İşte bu Rabbim Allah'tır. Hah işte kayışın koptuğu nokta burası değerli arkadaşlar. Şimdi ayet şayet deki ifadesiyle başlasaydı veyahut burada farklı bir hikayenin içindeki insanlar konuşuyor olsaydı. Biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'la ilgili hikayelerde, Yusuf'la ilgili hikayelerde, farklı anekdotlarda Kur'an'da Allah farklı insanları da konuşturuyor, Muhammed harici. Şayet burada öyle bir hikaye olmuş olsaydı, farklı insanlar konuşuyor olsaydı yahut dediğim gibi ayetteki onlara şöyle söyle gibi ifadelerle başlamış olsaydı, buradaki işte bu Rabbim Allah'tır ve devamen yalnız ona tevekkül ettim ve ancak ona yöneliyorum şeklinde duaya benzeyen başkasının konuşması olduğu bariz bu ifadelerin tolere edilebilir yanı olurdu. Çelişki olmadığı savunulabilirdi. Fakat ayet ne de ki ifadesiyle başlıyor, ne onlara şöyle söyle diye başlıyor, ne burada Muhammed konuşuyor, ne Musa konuşuyor, ne de farklı insanlar konuşuyor. Farklı bir hikayenin içindeki şahısların anlatımları yok. Şunu diyebilir bazı arkadaşlar: kardeşim sen ayetin önünü arkasını kırpmışsın. Sadece bunu cımbızlamışsın ve buradan vurmaya çalışarak ayetleri çarpıtıyorsun. Oraya da geleceğiz sevgili arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben şimdi sizlere bu ayetin önündeki ve ardındaki ayetleri de göstereceğim. Biz öyle ayeti cımbızlayıp da diğerlerini görmezden gelenlerden değiliz. Şimdi ayet zaten Allah'ın konuşmasıyla başlıyor. Hakkında ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyin hükmü Allah'a aittir. İşte bu Rabbim Allah'tır. Yalnız ona tevekkül ettim ve ancak ona yöneliyorum. Ayetin ilk cümlesinin de çelişkili olduğu söylenebilir dediğim gibi ama esas ikinci kısım bariz şekilde başka birisinin konuşması. Burada Allah'ın yerine başka birisi devreye giriyor ve o konuşuyor. Oysa ayet deki ile ona söyle ile başlamıyor. Şimdi bunun bir öncesindeki ayete bakalım. Bir öncesindeki ayette yani Şura suresinin dokuzuncu ayetinde şöyle deniliyor. Yoksa onlar Allah'tan başka dostlar mı edindiler? Halbuki gerçek dost Allah'tır. O ölüleri diriltir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Burada da o deniliyor. Gerçek dost Allah'tır deniliyor. Yani burada da sanki başka birisi konuşuyormuş gibi ama esasen bunlar tolere edilebilen ayetler. Burada da de ki yok. Gördüğünüz gibi ona söyle diye bir ifade yok. Muhammed konuşmuyor. Bir öncesine gidelim. Bir öncesinde deniliyor ki Allah dileseydi onları bir tek ümmet yapardı. Fakat o dilediğini rahmetine sokar. Zalimlerin ise bir dostu ve yardımcısı yoktur. Kur'an'da bu şekilde yüzlerce ayet var. Yani bu klasik Allah'ın konuştuğu belirtilen ayetlere örnek. Burada da deki denilmiyor. Onlara söyle diye başlamıyor. Yani Şura suresinin onuncu ayetindeki o başkasının konuşması daha önceki ayetlerde deki diye onlara söyle diye başlayan bir ayetin devamı değil. Bir öncekine de bakalım. Bakın üçüncü önceki ayete bakıyoruz. Ne diyor? Böylece biz sana Arapça bir Kur'an vahyettik ki şehirlerin anası olan Mekke'de ve çevresinde bulunanları uyarasın. Bu da klasik ayetlerden birisidir. Hakkında asla şüphe olmayan toplanma günüyle onları uyarasın. Burada da Allah konuşuyor.
Yani daha ne kadar öncesine gidelim? Bir öncesine bakalım. Allah'tan başka dostlar edinenlere gelince Allah onları daima gözetlemektedir. Sen onlara vekil değilsin. Burada da Allah konuşuyor. Burada da deki yok. Muhammed konuşmuyor. Şura suresi onuncu ayetin öncesindeki dört ayete baktık. altı, yedi, sekiz, dokuz. Herhangi bir ifade yok. Daha da önceye gidebilirsiniz. Ki Kur'an bu kadar birbiriyle bütünlüğü olan, bağlılığı olan ayetlerden oluşmuyor genellikle. Yani üç beş ayet bir konudan bahsediyorsa ondan öncekiler atıyorum iki ay önce gelmiş olabiliyor mesela. Konudan bağımsız oluyor. Bir öncesinde neredeyse gökler üstlerinden çatlayacaklar, melekler ise Rablerini hamd ile tesbih ederler. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Burada da Allah konuşuyor. Şimdi bir de Şura suresi onuncu ayetin sonrasındaki ayetlere bakalım. Ayetimizin bir öncesindeki ayette ne deniyordu? Yoksa onlar Allah'tan başka dostlar mı edindiler? Halbuki gerçek dost Allah'tır. O ölüleri diriltir, o her şeye hakkıyla gücü yetendir. Net bir şekilde Allah konuşuyordu. Eleştirdiğimiz onuncu ayette ayetin ilk kısmında pek sıkıntı yok gibiydi. İkinci kısmında işte bu Rabbim Allah'tır diyerek bakın değerli arkadaşlar net bir şekilde başka birisi konuya dahil oluyor ve o Allah adına konuşuyor. Allah'a dua ediyor. İşte bu Rabbim Allah'tır. Yani dua ediyormuş gibi bir ifadeyle yalnız ona tevekkül ettim ve ancak ona yöneliyorum diyor. Bu benim Rabbimdir diyor. Konuşan net şekilde Allah değil. Öncesindeki ayetlere baktık. Hiçbir şekilde de ki onlara şöyle söyle, ey Muhammed şöyle de gibi ifadeler yok. Konuşan Allah olarak gözüküyor. Sonrasındaki ayetlere bakalım. on birinci ayete bakıyoruz. Ne deniliyor? O gökleri ve yeri yaratandır. Size kendinizden eşler hayvanlar da yaratmıştır. Bu suretle sizi üretiyor. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Bakın sonrasındaki ayette de bir önceki ayette başka birilerinin konuştuğuna dair bir emare yok. Bir sonraki ayete bakalım. Şura on ikiye. Göklerin ve yerin anahtarları O'nundur. Dilediğine rızkı bol verir ve kısar. Şüphesiz O her şeyi hakkıyla bilendir. Bakın kaç tane ayete baktık. Önündeki beş ayete baktık. Arkasındaki iki ayete baktık. Yani sevgili arkadaşlar Şura suresinin onuncu ayetinde ayetin yarısından sonra bir anda başka birisinin konuya dahil olmasının burada başka birisinin konuşmasıyla ilgisi yok. Allah konuşuyor. Allah konuşurken bir anda konuya başka birisi dahil oluyor. Belki de Muhammed burada unutuyor. İşte bu Rabbim Allah'tır diyor. Mesela bazen Ömer'in sözü, farklı sahabelerin sözleri de Kur'an'a dahil ediliyor. İsteyerek veya istemeyerek. Burada da şöyle bir senaryo gerçekleşmiş olabilir. Şura suresinin onuncu ayeti olarak ilk cümle, hakkında ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyin hükmü Allah'a aittir. Gelmiş olabilir. Bu ayet olarak gelmiştir. Bunun devamında Muhammed bu ayeti okuduktan sonra oradaki ahaliye dönerek İşte bu Rabbim Allah'tır. Yalnız ona tevekkül ettim ve ancak ona yöneliyorum demiş olabilir. Oradaki katipler bunu da ayetten zannederek mesela ayetin devamı olarak eklemiş olabilirler. Ve Şura suresinin onuncu ayeti bu yüzden bu şekilde oluşmuş ve bize bu şekilde aktarılmış olabilir. E Kur'an Allah'ın koruması altındaki bir kitap olduğuna göre iddia o yönde. Buna yönelik ayetler var biliyorsunuz. Böyle bir şeye en başında Allah'ın müsaade etmemesi gerekiyor. Artı hadi diyelim oradaki katipler böyle bir hata yaptı. Bunun daha sonradan anlaşılması gerekiyor. Muhammed'in bunu anlaması gerekiyor. Kardeşim bunun devamındaki kısmı ben söylemiştim. Bu ayet değildi demesi gerekiyor. Hadi o unuttu, Allah bunu görüyor. Gördüğü için Allah'ın müdahale edip bir sonraki vahiyle veya vahiy dışında da Muhammed'le konuşabiliyor Allah biliyorsunuz. Sadece vahiy için Cebrail'i göndermiyor. Hadisi kutsiler var mesela ayet olmayan. Farklı dönemlerde, farklı zamanlarda da konuşabiliyor. Allah'ın olaya müdahale olarak kardeşim bunlar ayet değil. Bunlar Muhammed'in oradaki sözleriydi. Bunları hatalı bir şekilde eklediniz. Bunları çıkartın demesi gerekiyor. Böyle herhangi bir müdahale olmadığına göre yani iki ihtimal var. Birincisi ya bu gözden kaçıyor. Muhammed ayet geldikten sonra ekstra bir şeyler söylüyor. Bunlar da ayete dahil ediliyor. Veyahut da ayet bu şekilde oluşturuluyor. Burada başka birisi dua edermiş gibi konuşuyor. Bunun ciddi şekilde çelişkili olduğu görülemiyor, anlayamıyorlar. Veyahut da canım bu halk zaten cahil, biz ne verirsek yerler düşüncesiyle oluşturulmuş olabilir. Biliyorsunuz o dönemki insanlar öyle çok sorgulama yapabilen, çok fazla okuyan, analiz yapan insanlar değildi. Belli bir aydın diyebileceğimiz okuyan elit kitle mevcuttu. Ama çok sınırlıydı. Halkın geneli okuma yazma dahi bilmiyordu. Bırakın dönemimizdeki sosyal medya ile internetteki erişim araçlarıyla vesaire kıyaslamayı, herhangi bir kitaba ulaşmaları bile çok zordu. Kitap olan yerler belliydi. Mekke'deki kitap sayısı belliydi. Onlara ulaşabilen insan sayısı belliydi. Herhangi bir konu hakkında ekstradan araştırma yapmak istesen altı ay deve üstünde yol gidip de o kitapları bulman gerekiyordu. Ki onlar da çok sınırlıydı. Dolayısıyla bu adama sen bu ayeti okuduğunda o kadar da yani sorgulamaz. Baştakiler sorgulayabilir. Ebu Cehil olsun, bayağı bilgili insanlar, üç dört dil bilen, bilmem kaç tane kitap okumuş, bayağı bilgili olan insanlar sorgulayabilir bunları belki de. Sıradan insan sorgulamaz. Onlar sorguladığı zaman ne oluyor? Biliyorsunuz Ebu Cehil'in başına neler geldi. Adam bilgeliğin babası olarak biliniyordu. Cehaletin babasına çevirdiler adamı. Sırf sorguladığı için, sırf inanmadığı için. Yani sevgili arkadaşlar toparlarsak bu ayette konuşan net bir şekilde Allah değil. Burada birisi Allah adına konuşup işte bu Rabbim Allah'tır diyor. Yalnız ona tevekkül ettim ve ancak ona yöneliyorum diyor. Ayetin başında veya sonunda burada konuşanın Muhammed veya başka bir insan olduğuna dair hiçbir emare yok. Ayetin başındaki diğer ayetlerde veya sonrasında, sonrasında olsa deki diye bir ifade öncesini zaten bağlamıyor da hadi belki bağlayan bir şey vardır diye ben size sonrasında gösterdim. Öncesinde varsa bağlayabilir. Nitekim bu tarz ayetler var. Ben bir dönemler böyle bir ayet bulmuştum gene.
Tam paylaşacaktım, videolaştıracaktım. Öncesindeki ayetlere baktığımda o ayet silsilesinin yedi sekiz ayet önce de ki diye başladığını gördüm. De ki diye orada Muhammed'e ya da başka birisine Allah ultimatom veriyor. Ondan sonra yedi sekiz ayet boyunca o kişi konuşuyordu. Yani Allah konuşmuyordu. Allah bunu zaten orada de ki diyerek altı yedi ayet önce deklare ediyordu. Ama burada öyle bir şey yok. Baktık, gördük. Dolayısıyla son derece çelişkili bir ayettir. Bugün bu hususa değinmek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.